Merhaba arkadaşlar, bugün hem İndominus Rex'i açıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İndominus Rex'i açıyoruz.
Beni niye kopyalıyor?
Arkadaşlar, biraz kardeşimi kopyaladım ama.
Tamam, bir şey olmaz.
Neyse, kardeşim de videosunu çekiyor. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar, buna bu kadar para verdik. Allah'ınızı seviyorsanız like atıp abone olun vallahi.
Evet.
Abiniz her şeyi yapar sizin için. Önce makası alalım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Makası alalım.
Tuttuğum için.
Makası alıyoruz. Allah.
Evet, biliyor musun? Her tarafım gözüktü.
Allah. Efe, ne alakası var?
Bana ver. Bana ver.
Tamam, bunu sen mi keseceksin?
Evet.
Al. Al, kes.
Evet.
Kes.
Dur bekle.
Allah, elim geldi kameraya. Özür dilerim. Tamam, sen de kes. Efe. Efe.
Kesemiyorum.
Kesmesini bilmiyor ya. Dur, dur, dur. Ay, elime ay.
Bana yeni lider, he.
Ya, arkadaş.
Arkadaşlar, bu İndominus Rex bizim yeni liderimiz. Bak, bu eski lider, bu yeni.
Ne alakası var ya?
Oğlum, yeni lider.
Allah Allah. Bir dakika ya, ben Dur, sağ elimle yapacağım ben.
Dur bekle. Dur. Tam birbirine Oğlum, birbirine kes.
Efe, çek elini. Çek elini.
Ondan sonra
Aa, kesildi. Vallahi da kesildi. Çıkmaz çıkmaz.
Evet.
Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Aşağıya kaçacağız. Oğlum, ver lan ben.
Ne alakası var oğlum?
Oğlum, keseceğiz dedim. Tamam tamam. Tamam, Dur, makas var bana.
Açılmıyor.
Arkadaşlar, küfür etti. Dur bekle.
Dur arkadaşlar, bir dakika. Videoyu durduracağım, sonradan devam edelim.
Evet.
Kapatmayacağım. Evet arkadaşlar, açtık. Allah.
Evet, aç.
Sıkıntılı bir şey. Sıkıntılı çıktı ya bu kutu.
Evet.
Kamera gözükmüyor. Arkadaşlar, abiniz bu kadar fazla fazla bir para verdi. Şu an anlatamam ne kadar para verdiğimi.
Kutuda yazıyor.
Ya.
Sök.
Aa, direkt aç çıktı lan. Tut tut tut.
Oğlum. Oğlum, Aldık.
Allah.
Bu arada Giganotasaurus'un yeni düşmanı.
Ya. Ne haber dostum? Dur bir dakika, ben bunu çıkarıp geliyorum.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, çıkardık. Sonunda çıkardık. Aha arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, çıkardık.
Evet, çıkardık.
Zaten dedim, dur bir dakika.
Tek elle de bunun ayağı döndürmesi. Bir dakika, ben bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, ayağını düzeltmek de biraz zor yani.
Ben. Evet.
Diğeri kadar değil yani. Eskiden bir hesabım vardı, artık yok.
Adı kardeşler oyunda.
Tamam.
Maalesef feda etmek zorunda kaldık.
Efe ne alakası var ya?
Bir daha yüzümüzü göstermeyeceğiz.
Ha arkadaşlar, bir tane uygulama indiriyorsunuz dinozorlarla alakalı.
Efendim.
Okutma yeri var. Bu yeri okutuyorsunuz.
Bebe. Ama benimkileri de göster. Bakın burada. Buna okutun şimdiden.
Burası.
Olsun sizin dinozor.
Şimdiden ben bir tane video atacağım, nasıl o uygulamayı bulacağınızı göstereceğim.
Tamam tamam.
Yani oyun yani. Hadi şimdi özelliklerini geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bunun 8 yeri hareket ediyor.
Bu. Eğer böyle ya da böyle yaparsanız yerlere hareket ediyor.
Yalan değil. Evet, yalan değil, gerçek. 8 tane bir yere hareket ediyor.
Evet.
Yalancı diyenler.
Hiçbir şey olmadı diyenler bakın bu.
Evet arkadaşlar.
Evet.
En son şey, hiç yalan değil dedik. 8 yere hareket ediyor dedik. Efe biraz uzaydın ya.
Buraya basınca bu
Şunu böyle döndürüyorsunuz. Onun kafası da.
ya Mete ben onu gösterdim, söyledim.
Ama Efe ben şeyde. Ben şimdi bu telefondan çekiyorum ya. O yüzden.
Tamam.
Benimkiler de görsün, Allah Allah.
Oğlum zaten burada seni de duyacaklar. Bakın şuradakine basınca elini çek.
Bak bakın.
Elini çek.
Çek lan ne demek.
<laughs>
Arkadaşlar.
Böyle oluyor.
Çok güzel değil mi ya?
Oh my God. Bir gün
Şimdi kutuları kıyaslayacağız. Bunun Giganotosaurus'un şeyle.
bakın.
Efe çek telefonunu. Tamam. Bununki burada.
Dur hemen yazın arkadaşlar.
Dur bir dakika. Arkadaşlar. Bakalım hangisi daha büyük, hangisi daha uzun.
Bu inimiz
Ya yanlış yere getirmişim. Öf. Bununkini buraya getirelim. Bu sığmıyor.
ben o sırada
Arkadaşlar. Ya. Bakalım. Dur. Yan yana getirelim. Ya bana mı farklı geliyor ya? Sanki bana bir farklı geliyor. Daha önceden baktığımda da neredeyse birbirlerine yakındı. Ama şimdi de böyle görüyorum. Neyse.
arkadaşlar
Şimdi uzunluklarına bakalım.
Tamam arkadaşlar.
O arkadaş.
Ben de videoyu bitireceğim burada. Ben daha fazla dayanacak gücüm kalmadı söylemeye. Abone olup like atın lütfen.
Evet, dur bir dakika, ben ayarlayayım.
Her yorumda
Arkadaşlar benim kardeşim videosu bitti şimdi. Uzunluklarına bakacağız.
Sebebini söyleyeyim mi?
Evet, neredeyse. Aynı uzunlukları gibi. Farkı yok. Sadece büyüklükleri. Ama en önemli kısım oyuncaklar. Evet, boylarda İndominus Rex daha da büyük. Birazcık büyük bundan. Uzunluklara baktığımızda da İndominus Rex daha büyük. Evet. Giganotosaurus'un 7 yeri hareket ediyor. Normalde bir YouTuber bu söylemişti ki ne? 6 yeri hareket ediyor demişti ama sadece böyle yani kuyruklarından biri daha hareket ediyor. Sanırım onu söylemediğinden dolayı 6 demiş. Ama ben burayı saydım. Yani bunların ikisini de saydım. O yüzden baktım 7 ediyor. Bununkisi 8 geliyor. Yani aralarında bayağı bir fark var. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ve abone olmayı, like atmayı söylemiş miydim? Asla unutmayın. Çünkü ben buna çok para verdim. Lütfen abone olup like atarsanız sevinirim. İnşallah atarsınız. Atar mılar? Atar mılar? Atarlar, atarlar. Valla. Ha, aynen. Tamam hadi size güveniyorum. Hadi görüşürüz. İnşallah bu videoya değer. Çünkü uğraşıyoruz yani. Hadi görüşürüz.